Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde rasyonel sayılarda dört işlemi göreceğiz. dört işlemin ilk basamağı olan toplama ve çıkarma işlemine bakalım. Şimdi toplama ve çıkarma işlemini yapmak için kesinlikle paydalarının aynı olması gerekiyor. Bakıyorum üç bölü on, bir bölü on. Paydalar aynı mıdır? Aynıdır. Paydalar aynıysa paydalardan bir tanesini yazacağım. Daha sonra toplamayı pay için yaparım. üç ile birin toplamı dört. dört bölü ona eşittir. Aynı şey çıkarma için de geçerli. Paydalarımız yirmi bir. yirmi biri yazdım. on üçten beşi çıkardığımızda sekiz yapacak. sekiz bölü yirmi bir. Tabi burada paydalarımız eşit olduğu için işimizi rahatlıkla yaptık. Paydalar eşit değilse ne yapacağız? Paydalar eşit değilse paydaları eşitleyeceğiz. üç ile dokuzu nasıl eşitleriz? Eşitlemek için üç ile dokuzun ekoklarını alırım. Ya da bakıyorum ikisini ben dokuz yapabilirim. Bunu ben dokuz yapmak için kaçla çarpmam lazım? üç ile. Bu zaten dokuz olduğu için dokunmama gerek yok. üç ile genişletiyorum bunu. üç kere iki altı. üç kere üç dokuz. Yanında da bir bölü dokuz var. E, paydalarımız dokuz zaten. altı ile birin toplamı yedi olacaktır. yedi bölü dokuza eşittir. Aynı şekilde beş ve altıya bakalım. beş ve altıyı kaçta eşitleyebiliriz? otuzda eşitleyebiliriz. otuz yapmak için bunu altı ile çarpacağım. otuz yapmak için beş ile çarpacağım. altı çarpı bir altı. altı kere beş otuz. Eksi beş çarpı bir beş. beş kere altı otuz. E, paydalarımız aynı. otuzu yazdım. altıdan beşi çıkardığımızda bir kalır. Demek ki bir bölü otuza eşit olacakmış. Bir sonraki sorumuz ne diyor? Şunu yapabiliriz. Ya tam sayıyı tam kısmı tam kısımla, kesirli kısmı kesirli kısımla yapabiliriz. Ya da ne yapabiliriz? Ben bunu bileşik kesire çevireyim. Nasıl çeviriyorduk? iki kere on sekiz otuz altı. Bir daha otuz yedi bölü on sekiz yapar. Diğerine bakalım. bir kere dokuz dokuz. Bir daha on bölü dokuz. Eşitlemek için dokuzu ne yapmam lazım? dokuzu on sekize dönüştürmem lazım. dokuzu on sekiz yapmak için iki ile çarparım. Zaten birincisine dokunmadık. otuz yedi bölü on sekizi olduğu gibi yazdım. Eksi iki çarpı on yirmi. iki kere dokuz on sekiz. Paydalar aynı. otuz yediden yirmiyi çıkardığımızda on yedi bölü on sekiz olacaktır. Diğer kısma bakalım. Diğer kısımda Aslında tam kısmından tam kısmı çıkaralım. yüzden dokuz çıkar, ne kaldı? bir kaldı. Tamam. Artı bir bölü iki eksi bir bölü üç diyeceğim. bir bölü iki eksi bir bölü üç. Tabi bir tam sayı tek başına verildiği zaman alt kısmında gizli bir var. Onu unutmayalım. Paydalarımızda bir var, iki var, üç var. Bunları ben kaçta birleştirebilirim? altıda. altı yapmak için iki ile çarparım. altı yapmak için üç ile çarparım. altı yapmak için altı ile çarparım. altı kere bir altı bölü altı. Artı üç ile çarp üç bölü altı. Eksi iki ile çarp iki bölü altı. Paydamız yine altı. altı üç daha dokuzdan iki çıkardığımızda yedi bölü altıya eşit olacaktır. Sonraki sorumuzda ne var? A'nın değerini bulun diyor. A'nın değerini nasıl bulacağız? Burada ne yapabilirim? Eksi üç bölü beşi öbür tarafa atalım ki A tek başına kalsın. E bir bölü iki vardı sağda. Yanına kimi attım? Eksi üç bölü beş. Öbür tarafa artı üç bölü beş diye geçecek. E iki ile beş paydalarını kaçta eşitlerim? onda. O yüzden bunu beş ile bunu da iki ile çarptığında ikisinin paydası on yapacaktır. Bakalım ifadeye. İfademiz ne olacaktır? beş kere bir beş. beş bölü on artı iki kere üç altı bölü on. Bu iki ifadeyi topladığımızda ne yapacaktır? on bir bölü ona eşit olacaktır. Bir diğer sorumuz ne diyor? Burada yirmi üç bölü on bir var. Eksi iki tam bir bölü on iki var. Bunu bileşik kesre çevirelim. Nasıl çeviriyorduk? iki çarpı on iki yirmi dört. Bir daha yirmi beş bölü on iki. Tabi önünde eksi var, yirmi beş bölü on iki. Başta da yirmi üç bölü on bir var. Yine paydalarını nasıl eşitleriz bunların? on biri altına on iki yazıyorum. on ikinin altına da on bir yazıyorum. on iki ile yirmi üçü çarpsam, on iki ile yirmi üçü çarpsam ne yapar? iki yüz yetmiş altı yapar. Bölü yüz otuz iki. Eksi on bir ile yirmi beşi çarptığımızda iki yüz yetmiş beş yapar. Bölü yine yüz otuz iki. Burada çıkarma işlemini yaptığımızda bir bölü yüz otuz iki. Şimdi diyebilirsiniz hocam işimiz biraz uzadı. İkinci bir yol olarak nasıl yapabiliriz? yirmi üçü ben bunu tam sayılı kesre çevirelim. yirmi üçün içinde on bir iki defa yok mu? Var. Payda zaten aynı kalıyordu. iki çarpı on bir yirmi iki. Bir daha yirmi üç. Eksi iki tam bir bölü on iki derim. iki tamlar zaten gidiyor. Geriye ne kaldı? bir bölü on bir eksi bir bölü on iki. Onu da paydalarını eşitlesen bir bölü yüz otuz ikiye eşit olduğunu görürüz.
Bir sonraki kısımda ne var bakalım. Sonraki kısımda A'nın en az on beş katı, B'nin en az yirmi katı bir tam sayıdır. Şimdi A sayısını düşünelim. on beş katını aldığımızda bir tam sayı çıkacak. O zaman bir kere A'nın paydasına demek ki on beş var. bir bölü on beş gibi bir sayı olsun. on beş katını aldığım zaman bir tam sayı olmaz mı? Olur. B için ne diyor? B'nin de yirmi katı. Demek ki B'nin içinde en az paydasında yirmi var. yirmi ile çarptığında birbirini götürür. Sonra bize ne diyor? üç A artı beş B. A'yı üç ile çarpsam bu da üç ile çarpılmayacak mı? Çarpılacak. üç bölü on beş artı beş B diyor. B'yi de beş ile çarpayım bunu. beş ile çarp beş bölü yirmi olur. Tabi sadeleştirelim. Bu ifade bir bölü beş olur. Bu da bir bölü dört olacaktır. Paydalarını eşitlediğimizde ne yapacaktır? dört, beş daha dokuz bölü yirmi. E bu dokuz bölü yirmiyi en az kaçla çarpsak bir tam sayı olur? yirminin gitmesi için en az yirmi ile çarptığında bir tam sayı olacaktır. Sonraki kısımda ne var bir bakalım. Sonraki kısımda iki bölü yedi, beş bölü dokuz ve üç bölü on bir sayısına A dersek üç bölü yedi, sekiz bölü dokuz, beş bölü on bir sayısının A türünden değeri nedir? Bu ifadeyi bilmiyorum, X diyorum. Şimdi bu tarz ifadelerde öyle bir işlem yapacağım ki tam sayılar karşıma çıksın. Mesela ben bunları taraf tarafa çıkarsam üç bölü yediden iki bölü yedi çıkar bir bölü yedi. Tam sayı oldu mu? Olmadı. Ya da taraf tarafa toplasam, taraf tarafa topladım. Burası ne oldu? beş bölü yedi. Yine tam sayı değil. O zaman demek ki bir sayının katını alacağım ve toplayayım ya da çıkarayım. Mesela bu ifade hepsini iki ile çarpayım. Tamam. iki ile çarptım ne oldu? dört bölü yedi. iki ile çarp on bölü dokuz. iki ile çarp altı bölü on bir. iki ile çarp iki a. Şimdi taraf tarafa toplasam x artı iki a. Ne yapacaktır bu? üç bölü yedi, dört bölü yedi daha yedi bölü yedi. yedi bölü yedi kime eşittir? bire eşittir. sekiz bölü dokuz, on bölü dokuz daha on sekiz bölü dokuz. on sekizi dokuza bölsen iki yapar. beş bölü on bir, altı bölü on bir daha on bir bölü on bir o da bir yapacaktır. Soru benden x'i istiyordu. O yüzden iki a'yı öbür tarafa atayım. Buradan x eşittir. Bu dört müdür? dörttür. Artı iki a'yı öbür tarafa atsam. Demek ki istenen ifadenin a türünden değeri ne olacaktır? dört eksi iki a olacaktır.
Bir sonraki sorumuz benzer bir soru. Yine ne diyor? Bu ifadeyi A vermiş. İfadenin A türünden değeri. X diyorum bu ifadeye yine. Ben bunları taraf tarafa çıkarayım. Olmuyor. Taraf tarafa toplasam oldu. O zaman işimiz kolaylaştı. Bunları topla. altı bölü on bir, beş bölü on bir daha on bir bölü on bir. on bir on biri bölsem bir yapar. beş bölü on üç, sekiz bölü on üç daha on üç bölü on üç yani bir. Topla on dokuz bölü on dokuz bir. Kime eşittir? A artı x'e eşittir. E soru benden x'i istiyor yine. O yüzden a'yı öbür tarafa attım. Burada üç vardı. A öbür tarafa eksi a diye geçer. Demek ki x'in değeri ne olacaktır? üç eksi a'ya eşit olmuş olacaktır. Bir sonraki sorumuz ne diyor? bir bölü on iki, bir bölü yirmi, bir bölü otuz, bir bölü kırk iki. Burada hepsinin teker teker payda eşitlemeye kalkışsam işin içinden çıkamam. İşimiz çok uzayacaktır. Bir mantık aramaya çalışalım. on iki hangi sayıların çarpımıdır? üç kere dört. üçe dört. Yazayım buraya. yirmi, dört kere beş. otuz beş kere altı, altı kere yedi. Hep ardışık sayılar değil midir? Ardışık sayılar. Demek ki burada bir mantık üretelim. bir bölü üç çarpı dört. Ben bu ifade yerine bir bölü üç eksi bir bölü dört yazsam bakalım payda eşitlemede karşıma bir bölü on iki çıkar mı? Bunu dört ile çarp, bunu da üç ile çarp, bir bölü on iki oldu. dört çarpı beş de aynı şekilde bir bölü dört eksi bir bölü beş diyebilir miyim? Diyebilirim. beş çarpı altı da bir bölü beş eksi bir bölü altı. altı çarpı yedi de bir bölü altı eksi bir bölü yedi şeklinde açabilirim. Şimdi bu, baktığımda sadeleşme oluyor. Bunlar hep ne oluyor? Birbirini götürdü. Başta bir bölü üç kaldı. Sonda da bir bölü yedi kaldı. Paydalarını eşitlemeye çalışsam yedi kere bir yedi. üç çıkar. dört bölü yirmi bire eşit olacaktır. Öbür türlü zaten hepsinin paydasını eşitlemeye çalışsam işin içinden çıkamazdık. Çarpma ve bölmeyi nasıl yaparız? Çarpma direkt düz bir şekilde A'yı C ile çarparım, B'yi D ile çarparım. A çarpı C, B çarpı D. Paydaların eşit olup olmamasının bir önemi yoktur. Bölmede, bölmede birinci kesir aynı kalır. Yani A bölü B'yi aynı yazarım. İkinci kesir ters çevrilip çarpılacak. Yani C bölü D ne olacaktır? D bölü C'ye eşit olacaktır. Ben bunları bu şekilde çarparsam ne olacaktır? A çarpı D bölü B çarpı C'ye eşit olacaktır.
Bir sonraki kısımda ne var? Çarpma var ve bölme var. Bunları yapalım. Direkt üç ile ikiyi çarparsak altı. beş kere yedi otuz beş. altı bölü otuz beşi yazdım. İkincisi bölmedir. Bölmede ne yapıyorduk? iki bölü yedi aynı kalacak. üç bölü dördü ters çevireceğim. Yani dört bölü üç olacaktır. Bunları düz bir şekilde çarptığımda ne yapacaktır? sekiz bölü yirmi bir yapacaktır. Buna bakıyorum, yine iki tek başına vermiş, altında gizli bir var. Bölmede birinci kesir aynı yazılır. İkinci kesir ters çevirip çarpılır. Yani beş bölü dört. Buradan on bölü dörde eşittir. O da sadeleştirirsek beş bölü iki olur. Diğeri kime eşittir? bir tam bir bölü üç artı üç bölü beş. Bunu nasıl yaparız? Bunu tam sayılı kesir gibi düşünelim. bir kere üç, üç. Bir daha yukarısı dört bölü üç. Aşağısı da üç bölü beş. Yine birinci kesrimiz aynı yazılacak. İkinci kesrimiz ters çevirip çarpılacak. Yani beş bölü üç. Çarparsak yirmi bölü üç çarpı üç dokuza eşit olacaktır. Sonraki kısımda karşımıza ne çıkıyor? Burada toplama var, bölme var. E, toplama ve bölmeden önce hangisi yapılır? Önce bölme yapılır değil mi? Dört işlemde öncelik sırası çarpma ya da bölmeydi. Bölmeyi yapalım. üç bölü dört çarpı bir bölü üçü ters çevir ne olacaktır? üç bölü bir olacaktır. Ben bunu dağıttığımda ne yapacaktır? dokuz bölü dört olur. ikiyi yazdım. Burada ne var? dokuz bölü dört var. Toplarsak bunları iki kere dört sekiz. dokuz daha on yedi bölü dörte eşit olmuş olacaktır. Yine benzer bir soru. Önce parantez içini yapalım. bir kere üç üç. Bir daha dört bölü üç. Burada da bir bölü iki var. Bölmede birinci kesir aynı yazılır. İkincisi ters çevirip çarpılır. Yani bir bölü iki yazdım. dört bölü üç ne olacaktır? üç bölü dörte eşit olmuş olacak. Çarpsak bunları üç bölü sekiz. Önünde kim var? üç var. Yine üçün altında gizli bir var. Paydalarını eşitlemeye çalışırsak sekiz kere üç yirmi dört. üç çıkar. yirmi bir bölü sekize eşit olmuş olacaktır.
Bir sonraki sorumuzda ne var? bir artı bir bölü iki, bu şekilde bir bölü ona kadar sayıların çarpımı. Onu nasıl yaparız? Bunu düzenlersek bir kere iki, iki, bir daha üç bölü iki çarpı bir kere üç, üç, bir daha dört bölü üç çarp beş bölü dört. Devam ediyor. En son on bir bölü on. Ben bunları çarparsam üçler gider mi? Gider. dörtler gider. beşler gider. Onlar gider. Yukarıda ne kaldı? on bir kaldı. Aşağıda iki kaldı. Demek ki sonuç on bir bölü ikiye eşittir. Bu bölme işlemi nasıl yapacağız? Önce yukarıdaki işlemi, sonra aşağıdaki işlemi yapacağız. Tabii yukarı baktığım anda hemen geriye adım attım. Bu paydaları nasıl eşitleyeceğim? Demek ki bunun kısa bir yolu var. Şimdi yukarıdaki sayıya ben A diyorum. Aşağıdaki sayıya da B diyorum. Bir A ile B'yi bir toplayalım. Toplasak. Tamam. Bunları topla bir bölü on üç, on iki bölü on üç daha on üç bölü on üç yani bir. Topla bunları üç bölü on bir eksi yirmi beş bölü on bir. O da eksi yirmi iki bölü on bir eksi iki. Bunları toplayalım. Bu on bölü on dokuz, tabi burası da on dokuzdur. on bölü on dokuz, dokuz bölü on dokuz toplasak on dokuz bölü on dokuz yani bir. Bu ifade ne yaptı? sıfır yaptı. E, A artı B eşittir sıfır. Demek ki A kime eşitmiş? A eşittir eksi B'ye eşittir. Ben A yerine eksi B yazayım. Paydamız da B'ydi zaten. Bunlar birbirini götürse cevap kime eşittir? Eksi bire eşit olacaktır. Bir sonraki sorumuz ne diyor? bir eksi bir bölü dört, bir eksi bir bölü dokuz devam ediyor. Burada dikkatimizi çeken nedir? İfadeler iki kare farkıdır. Yani bunun yerine bir eksi bir bölü iki, bir artı bir bölü iki yazayım. Değil mi? Çarpımlara zaten bunu verir. Bu kime eşittir? bir eksi bir bölü üç, bir artı bir bölü üç. Aynı şekilde bir eksi bir bölü dört, bir artı bir bölü dört. Devam ediyor. Bu şekilde yazarsak. Bakalım nokta nokta devam ediyor. En son bir eksi bir bölü on üç çarpı bir artı bir bölü on üçe eşitmiş. Bu artık istediğim şekle dönüştü. iki kere bir iki, bir çıkar bir bölü iki. üç kere bir üç, bir çıkar iki bölü üç. Diğeri de üç bölü dört. En son on iki bölü on üç. Buradan on ikiler bunun hepsi birbirini götürdü. bir bölü on üç kaldı. Diğerine bakalım. üç bölü iki çarpı dört bölü üç beş bölü dört devam ediyor. En son on dört bölü on üç. Yine sadeleştirmelerimizi yapalım. Bu şekilde birbirini götürecekler. En son on dört bölü iki kaldı. E on dört bölü iki ne yapar? yedi yapar. E bunlar çarpım durumdaydı. Biri bir bölü on üç, biri de yedidir. Bunları çarptığımda ne yapacaktır? yedi bölü on üçe eşit olacaktır. Kesirlerde sıralama. Sıralamayı nasıl yapacağız? Sıralamada şu şekilde durumlar var. Paylar eşit ise paydası küçük olan, paydalar eşit ise payı büyük olan daha büyüktür. Yani burada ne, ne bakalım? Paylar eşit midir? Ne diyor? Paylar eşit ise paydası küçük olan. Hepsinin payı aynıdır. Paydası küçük olan on üç bölü beş. O zaman on üç bölü beş en büyük kesir. Yazdım. Ondan sonra on üç bölü dokuz geliyor. Sonra on üç bölü on geliyor. Ya da ezberlemeden şu şekilde düşünebiliriz. on üç tane pastam var. beş parça ayıracağım. on üç tane pasta var. on parça ayıracağım. Aynı pastayı dokuz parça ayıracağım. beş parça ayırdığımda bir dilim en büyük olmaz mı? Olacak. O yüzden sıralamamız bu şekilde olacaktır. Bunları sıralayalım. Bu sefer paydalar aynıdır. Bütün pastalar on yedi parçaya mı ayrılmış? on yedi parça. Hangisinde pasta en fazladır? Burada. O zaman on beş bölü on yedi en büyüktür. on beş bölü on yedi en büyük. Sonra kim geliyor? on bir bölü on yedi. Sonra sekiz bölü on yedi geliyor. Burada ne pay eşit ne payda eşit. Ama eşitleyebilirim. Kimi eşitlemek daha kolay? Paydaları eşitlemek daha kolay. on sekizde eşitleyelim. Bunu kaçla çarpacağım? Bunu da iki ile çarpacağım. A sayısı buradan ne çıkacaktır? on iki bölü on sekiz. B sayısı zaten on bir bölü on sekizdir. C sayısı iki ile çarptım sekiz bölü on sekiz. E bütün pastalar on sekiz parçaya ayrılmış. Pasta sayısı en fazla A'da var. A büyüktür B'den, o da büyüktür C olacaktır. Yine x bir negatif. Önce pozitif halini düşüneceğim, sonra düşündüğümün tersini yapacağım. Hepsinde aynı pasta var. on bir parça aya ayırdığım zaman bu en küçük olmaz mı? Küçük olur. Demek ki C en küçük. Değil mi? on bir parça ayrılmış. Sonra B, sonra A olacaktır. C küçüktür, B küçüktür, A. Ama X negatif olduğuna göre tersini düşüneceğiz. En küçük bu sefer A olur. Sonra B, sonra C olacaktır. Önce pozitif gibi düşünüp sonra tersini almaya çalışacağız.
Yine burada. Şimdi bunlar için birkaç formül vardır. Ben o formüllere girmek istemiyorum. Çünkü formülleri unutabiliriz. Mesela ne diyor? Basit kesirlerde pay ile payda arasındaki fark aynı ise paydası büyük olan daha büyük. Bileşik kesirlerde ise pay ile payda arasındaki fark aynı ise paydası yine küçük olan daha büyüktür. Şimdi ben bunları unutabilirim. O yüzden bunu istediğim şekle ben dönüştürebilirim. yüz yediyi yüz altıya böl. yüz yedinin içinde yüz altı bir defa mı var? Bir defa var. Bir tam. Payda zaten aynıdır. bir kere yüz altı yüz altı. Yukarıya bir yazsam yüz yedi bölü yüz altı. Buna bak. Bir tam. Payda zaten yüz yedidir. Yukarıya bir kalmaz mı? yüz yedi bir daha yüz sekiz. Bu ne olur? bir tam bir bölü yüz sekiz. Artık işim kolay. Hepsinde bir tam var. Peki bir bölü yüz altı mı daha büyük? bir bölü yüz yedi mi? bir bölü yüz sekiz mi? Tabii ki de buradaki parça dilim en fazla olacaktır. O yüzden A en büyüktür. Sonra B, en sonda C gelecektir. Burada benzer şekilde bu sefer bileşik kesir. yirmi üç bölü yirmi beş. yirmi üçün içinde yirmi beş bir defa var. yirmi beşi yazdım. yirmi beş kere bir yirmi beş. Eksi iki ne yapar? yirmi üç yapar. Bu da bir eksi elli biri yazdım. elli bir kere bir elli bir. Eksi iki kırk dokuz. Buna bakalım. Ne olacaktır? bir eksi iki bölü on beş olmaz mı? Olacak. Şimdi pozitif olsaydı eğer, pozitif düşünseydim bunları. iki bölü yirmi beş mi daha büyük? iki bölü elli bir mi daha büyük? iki bölü on beş mi daha büyüktür? Tabii ki iki bölü on beş daha büyüktü. Ama negatif olduğu için C bu sefer en küçük olacak. C en küçük. Daha sonra kim geliyor? A geliyor. A'dan sonra da kim geliyor? A'dan sonra da B geliyor. Demek ki bunları ezberlememize gerek var mı? Kesinlikle ezberlememize gerek yok. Şimdi burada şu şekilde bir soru tarzını da yapalım. Sonsuza giden rasyonel sayıları acaba nasıl yaparız? Şimdi şu şekilde bir örnek üzerinde bakalım. Mesela nedir? Burası yedi eksi on iki bölü yedi eksi on iki bölü sonsuza kadar gidiyor. Bu tarz ifadeleri nasıl yaparız? Bu tarz ifadeleri yapmak için sayıyı sonsuza gittiği için tamamına x diyorum. Alttaki kısım da aynı şekilde sonsuza mı gidiyor? E bu da sonsuza gittiği, gittiği için. Bu da x olmaz mı? Olur. Karşıma ne çıktı? yedi eksi on iki bölü x eşittir x. Ya çarpanlarını ayıracağım ya da değer vereceğim. Mesela x yerine ben dört yazsam. Bakalım sağlıyor mu?
X yerine dört yazayım. on iki bölü dört ne yapacaktır? üç yapar. yediden üç çıkar. dört olacaktır. O zaman cevabımız kime eşittir? dörde eşit olacaktır. Ya da ikinci bir yoldan şu şekilde yapabilirim. Kısa yol. Çarptığım zaman bana on iki verecek. Çarpımları çarpımları on iki. Burada eksi olduğu için toplamları da bana yedi verecek. Toplamları yedi olacaktır. E çarpımları on iki, toplamları yedi veren sayılar dört ve üç değil midir? dört ve üçtür. Değil mi? E dört ve üç bunu sağlıyor. Bakalım buraya biz dört mü yazmıştık? dört yazmıştık. Bakalım on ikiyi dörte böl. üç. yediden üç çıkar. dört olacaktır. Bu şekilde de bulabiliriz. Ya da zaten çarpanlarını ayırsak aynı şekilde sonucu bulabiliriz. Peki toplama olsaydı mesela ne olsun? iki artı on beş bölü iki artı on beş bölü yine sonsuza kadar gidiyor. Benzer bir şekilde yine bu ifade kime eşit olacak? Sonsuza kadar gittiği için hepsine x diyorum. Hepsine x dediğim için aynı şekilde bu ifade de x olmayacak mı? Olacak. iki artı on beş bölü x kime eşittir? iki artı on beş bölü x eşittir x olacak. E, ifadeye baktığımızda x yerine hangi değeri yazsam sağlayayım? Çarpanlara da ayırabiliriz. Ama değeri düşünelim. beş yazalım. Tamam. Bakalım beş bize sonucu verecek mi? beş yazalım. beş yazalım. on beş bölü beş nedir? üç. üç, iki daha beş. O zaman ne yapacaktır? beş bize bu değeri sağlayacak. O ilk pratik yola bakalım bir daha. Bu sefer çarpımları bana on beşi verecek. Çarpımları on beş artı olduğu için farkları diyeceğim. Farkları iki veren sayılar. Çarpımları on beş, farkları iki veren sayılar beş ve üç değil midir? beş ve üçtür. Çünkü beş kere üç on beş, beşten üç çıkar iki. E, büyük olan bizim cevabımızdır. Büyük olan kimdir? beştir. O zaman bu ifadenin cevabı ne olacaktır? beş olacaktır. Tabi bu ikinci yol genelde pratikler unutulabilir. Yine çarpımları bana on iki verecek. Eksi olduğu için toplamları yedi. Bunlar kimlerdir? dört ve üç. Burada şunu düşünmeyin. Bu sefer eksi olduğu için küçük olan. Eksilerde her iki değer de sağlayacaktır. Hem dört de sağlar hem üç de sağlayacaktır. Bunu unutmayın. Tamam mı? Ya x deyip çarpanlarına ayıracağız ya da çarpımları on iki, toplamları yedi veren değerlerimize bakacağız. Rasyonel sayıların ikinci kısmının da sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde ondalık kesirleri göreceğiz. Sizinle tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.